Zekat namaz gibi bir ibadetimiz. İbadetlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize göstermiş olduğu ölçüler esas kabul edilmeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zekat Müslümanların zenginlerinden alınır, Müslümanların fakirlerine verilir diyor. Dolayısıyla zengin kavramı ve fakir kavramı burada önemli. Kardeşimizin bu sualinden anlaşıldığı kadarıyla kendisi varlıklı biri, zengin olarak nitelendirilebilecek biri, zekat mükellefi, zekat vermesi lazım. Burada bir sıkıntı yok. Fakat vereceği kişinin fakir olması gerekiyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de zikredilen sekiz sınıf zekat verilebilecek insanların ortak paydası. Bunların bir istisnası müellefe-i kulüp dediğimiz kalbi İslam'a ısındırılmak için kendisine zekattan pay verilenler, onlar zengin de olabilirler. Mamafi bu sınıfın da Hazreti Ömer Efendimizin radıyallahu teala anh tasarrufuyla artık e, kalmadığı, çünkü İslam'ın kimsenin Müslümanlığına bir ihtiyacının artık görünmediği yönünde bir içtihadıyla o kapıda kapanmış deniyor. Gerideki yedi sınıf e, zekat verilebilecek kimsedeki ortak özellik bunların fakir olmaları. Fakirlik ya çalışmaktan aciz olmakla ilgili veya efendim çalıştıkları iş dini bir hizmet olduğu için fiilen bir meslek icra edip de nafakalarını kazanamıyorlar. Söz gelimi Allah yolunda cihad eden bir mücahit, cihatla meşgul olduğu için efendim e, bir ilim adamı veya ilim tahsil eden bir talebe, e, bu da ilim tahsiliyle meşgul olduğu için bir sanat icra edemiyor veya bir yerde hizmet sektöründe çalışamıyor. Bundan dolayı buna zekat verilebilir. Şimdi birikmiş parası olan biri, yanlış hatırlamıyorsam sualinizde iki yüz küsür bin lira bir para biriktirdiği söyleniyor.
Evet.
Muhtemelen bu parayı bir ev için biriktirmiş olabilir. Eğer böyle bir e, ihtiyacı için biriktirmişse bu ihtiyacını e, görmeye teşebbüs etmediği sürece, yani bir kimse bir ev alır, evden dolayı borçlanır. Borçlu olduğu için de fakir kabul edilir. Çünkü e, borcunu ödemek durumundadır. Borcunu hesap ettiğinizde de bu adam ekside görülür.
Ama henüz böyle bir borca girmemiş, kenarda bir meblağ parası bulunuyor ise iki yüz bin liralık bir ev düşünebileceği gibi iki milyonluk bir evde düşünebilir, yirmi milyonluk bir evde düşünebilir. Bunun bir sınırı, bir ölçüsü söz konusu değildir. Bundan dolayı e, hocalarımız bu kimsenin zengin olduğunu, zengin olduğu için de kendisine e, zekat verilemeyeceğini söylerler. Bugün nitekim sosyal devlet gereği fakir fukara fonundan vatandaşlarına yardım eden devlet de vatandaşının üzerinde bankalarda bir hesabının olmamasını arar. Adamın bankada iki yüz bin lira, üç yüz bin lira parası varsa buna fakir fukara fonundan yardım yapılmaz. Niçin? Öncelikli olarak kendi parasından ihtiyaçlarını görmesi istenir. Fakirin, fukaranın, yetimin, dulun, kimsesizin, acizin zekatta önceliği vardır. Bunların aranıp bulunması gerekir. Bunlar toplumda her zaman ola gelmişlerdir. Cenab-ı Allah zenginliği de bir imtihan olarak bize verir. Fakirliği de bir imtihan olarak bize verir. Zenginlik mi zordur, fakirlik mi zordur? Bunlar uzun uzadıya tartışılmış meselelerdir. Fakirlik mi makbul, zenginlik mi makbul? Bu meseleleri bir kenara bırakacak olursak, önemli olan zenginde şükür sahibi olması, fakirde de sabır ehli olmasıdır. Zenginin şükür sahibi olması, Allah'ın kendisine vermiş olduğu zenginliği, Allah'ın zenginlik vermediği kullarıyla paylaşmasıdır. Çünkü Cenab-ı Allah malları bize emanet olarak vermektedir. Mallar Cenab-ı Allah'ındır. Nitekim bundan dolayı da Cenab-ı Allah vermiş olduğu mallarda fakirin, fukaranın, isteyenin, isteyemeyenin hakkının olduğunu söyler. O hak sahiplerini bulup, gerçek hak sahiplerini bulup, onların eline zekatı ulaştırmak da zenginin sorumluluğundadır. Yani zengin olmanın gereği olarak, bir şükranesi olarak zengin kişi zekatını hesap edip ayırmak ile sorumludur, yükümlüdür. Efendim benim bir milyon param var. Bu bir milyona yirmi beş bin lira zekat terettüp ediyor. Bu yirmi beş bin lirayı bir kenara ayırmam gerektiği gibi O yirmi beş bin lirayı ihtiyaç sahibi fakir fukarayı bularak onlara bizzat teslim etmek de benim sorumluluğumda olan bir şeydir. Efendim ben zekatı çıkarttım, hesap ettim, tespit ettim, zarfa koydum, benim burada vazifem biter diye bir şey söylenemez. Nitekim Cenab-ı Rabbul Alemin وَهُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ buyuruyor. Onlar zekat için bir faaliyet halindedirler. Yani zenginliği de insan zekat vermek için istemelidir. Ya Rabbi beni kimseye muhtaç etme, bana zenginlik lütfet, ben senin garip kuraba kullarına yardımcı olayım, onlara destek olayım. Bu niyetle çalışmayı da kazanmayı da sonunda zekat vermeye yönelik bir niyet için yapmalıdır. Kazandıktan sonra zekatını kılı kırk yararcasına hesap etmeli, fazlasıyla bir kenara ayırmalıdır. Hesap meselesi de önemlidir. Efendim alın şuradan on lira verin, alın şuradan yirmi lira verin diye laalet tayin verdiklerini ben zekat veriyorum diye hesap etmemelidir bir insan. Nasıl vergisini gelişi güzel vermiyorsa, a bu ay işte götürün devlete beş lira verin, on lira verin diye kimse vergi ödemiyorsa, zekatını da böyle lalet tayin gelişi güzel hesaplayamaz. Oturup özel hesaplaması lazım. Kendisine şu kadar zekat borcu çıkmış ise bundan sonraki vazifesi de o zekat borcunu gerçekten ehil olan, yani ihtiyaç sahibi olan kimselere götürüp vermesidir. Bu noktada eğer aracı bir takım kuruluşlar kullanıyor ise, mesela şöyle e, düşünelim, bir adam çok zengin, çok zekat vermek durumunda, söz gelimi işte senede üç yüz milyon zekat ödemesi lazım. Bu üç yüz milyon zekatı kendisi hak sahiplerini teker teker tespit edip ödeyemeyeceği için bu zekatı yerine ulaştırmakla görevli bir memur tutuyor, bir vazifeli insan istihdam ediyor. Bunun istihdamını da kendi kasasından yapmalı. Niye? Çünkü Allah o zenginliğin gereği olarak ona emrediyor. Bunu diyor fakire, fukaraya götür ver. E ben veremem, çok yoğun adamım, çok meşgul insanım. O zaman verecek kimselere vekalet ver. Fakat bu vekaleti fakirin, fukaranın malından değil, kendi öz sermayenden karşılaman gerekir. Çünkü zekat senin sorumluluğunda olan bir şeydir.
Bu meyandan olmak üzere e, şunu da hatırlatmak isterim ki bazı derneklerimiz, cemiyetlerimiz, vakıflarımız Allah razı olsun bu anlamda bir beytü zekat, zekat müessesesi fonksiyonu görüyorlar. Zenginlerimiz buralara götürüyorlar, zekatlarını emanet ediyorlar. Fakat emanet ettikleri zekatların yanında bir meblağ da kardeşim siz bunu dağıtmak için efendim araba kullanacaksınız, mazot sarf edeceksiniz. Bunların masrafları içinde ben bir miktar size ayrıyeten veriyorum demeli. Çünkü zekat kişisel bir ibadettir, ferdi bir ibadettir. Evet, içtimai boyutu çok yoğun bir ibadettir. Ama her fertten kendi zekatını kendisinin vermesi öncelikle istenir. Kendisi veremiyor ise, yani olabilir, bir meşguliyeti olabilir. Efendim, çünkü zekat vermek başlı başına bir faaliyettir. Ayet-i kerimeden de okuduğumuz şekliyle anladığımız zekatın bir faaliyet e, alanına dönüşmesi lazım. Bunun için yüz lira zekatı varsa yirmi lira da üstüne bunu dağıtmak üzere, eğer bunu ücretle yapıyorsa bir kurum, bir müessese üstüne vermeli. Ama bazı kimseler Allah razı olsun bunu ücretsiz de yapmaktadırlar. Efendim işte Basri Hocam, sizin tanıdığınız talebeler vardır, ihtiyaç sahipleri vardır. Şu da fakirin on bin lira zekatı, bunu lütfedip kabul edip fakir fukaraya vermek üzere e, tasarrufta bulunur musunuz diye biri sizden bir şey gelip rica etse, efendim ben yaparım ama bin lirasını da ben alırım demezsiniz herhalde. Veya üstüne bin lira da ben alırım demezsiniz. Bu tür şahsi e, kimseler üzerinden verilen de bir problem yoktur. İtimat edilen kimselerse hakikaten bazı kimselere Cenab-ı Allah böyle bir lütufta bulunmuştur. Bu da bir lütfu ilahidir. Yani fakirin gelip sizi bulması. Efendim hocam şöyle bir ihtiyacım var demesi, talebenin gelip sizi bulması, bu da bir lütfu ilahidir. Nitekim Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, benim diyor en sevindiğim şeylerden bir tanesi ihtiyaçlarını karşılayacağımı düşünerek bir fakirin bana müracaat etmesidir diyor. Belki bir o kadar, belki daha fazla sevindiğim de diyor Allah'ın Azze ve Celle'nin o kulunun ihtiyacını benim elimle görmesidir diyor. Dolayısıyla hepimiz birer e, vasıtayız.
Cenab-ı Allah'ındır ikram, mal da O'nundur, mülk de O'nundur. Bunu yerli yerinde kullanmakla mükellefiz. Ez cümle zekat zenginin vermesi, fakire ödenmesi gereken bir ibadettir.
Şimdi değerli hocam, ben bu zenginlik üzerine biraz durmak istiyorum. Şimdi değerli hocalarımız hep bu zengin tabirini kullanıyorlar. Hakikaten evet doğru, yani zengin ama e, toplumda anlaşılan zengin kavramı ile efendim fıkhımızın tespit ettiği zengin kavramı farklı. O yüzden yani bunu yani e, şu anda e, benim bildiğim kadarıyla e, bu sabah sahur programında dinlediğim bir hocamız miktarı belirtti. yetmiş üç bin lira gibi bir nisap miktarı e, sanıyorum e, nisap miktarına sahip olan zengin sayılıyor. Bunu biraz açar mısınız hocam?
Tabii zenginlik kimseye ihtiyacının olmaması anlamına geliyor bir insanın temelde. Ama bu yeterli bir e, miktar değil. Bunun üzerinde yani kendi ihtiyaçlarını gördükten sonra nedir ihtiyacı? Evi var, arabası var, kullanacağı kapkaçağı var, bir mesleği varsa o mesleği icra edeceği efendim alet edevatı var. Kendi ihtiyaçlarını, kendi çarkını döndürebildikten sonra bir insanın ki eğer serbest meslek sahibi ise, yani düzenli bir aylığı yoksa, bir geliri yoksa, buna bir yıllık gelir yani geçim e, miktarını da dahil ederek, söz gelimi ben işte ayda on bin liraya geçiniyorum. Dolayısıyla bana e, yılda yüz yirmi bin lira lazım. Bu benim bir yıllık geçimim için asgari bulunması gereken meblağ. Efendim, e, çocuğumun okulu var, e, şu var, bu var. Yani benim bir yılda toplu olarak ödemem gereken yüz yirmi bin lira bir meblağ var. Bu meblağın üzerine, bu miktarın üzerine beni bir yıl çekip çevirebilecek olan bir e, zenginliğin üzerine yetmiş üç bin lira ekstradan, işte o da bugünün fiyatlarıyla yarın değişebilir.
Bugün evet.
Efendim, e, Türk lirasıyla hesap edince bazen ölçüler tutmaya biliyor. Evdeki hesap çarşıyla bozulabiliyor. Dolayısıyla bugünün hesabıyla böyle bir miktara sahip olan kişi şeriatımızca zengin, yani zekat mükellefi kabul ediliyor. Buradaki zenginden maksadımız da efendim işte e, yatı olan, katı olan, uçağı olan vesaire filan anlamına değil, zekat mükellefi olması anlamına. Bu kimsenin sahip olmuş olduğu ekstra e, yani kendi ihtiyacının bir sene kendisini çekip çevirebilecek olan miktarın üzerinde sahip olmuş olduğu efendim yetmiş bin lira, seksen bin lira neyse nin üzerinde bir meblağ kenarda efendim veya ticarette bir parası veya para eden bir işi varsa bu kimsenin zekat vermesi gerekir. Efendim seksen bin lira varsa iki bin lirasını e, fakire, fukaraya dağıtması gerekir.
Evet. Allah razı olsun hocam.